Yazı mı, tura mı? Şans işte. Bazen kazanırız. Parayla oynanan birçok oyun var. Ancak son günlerde kanlı para diye bir oyun peydah oldu. İlkokullara kadar inen bu oyun çocuklarımızı hem fiziksel hem de psikolojik olarak tehdit ediyor. Havaya atılan para parmakların arasında belirli bir süre tutulamadığı zaman rakip tarafından cezalandırılıp çocuğumuzun parmakları kanatılana kadar vuruluyor. Bu oyunun fiziksel tahribatından daha çok verdiği psikolojik hasar daha sıkıntılı. Hayat bazen herkese ikinci bir şans vermez. Zamanı varken çocuklarımızdaki bu eksikliği fark etmemiz sizce de önemli değil mi? Okul dönüşü yavrularımızın ellerini kontrol edelim. Varsa sabunlu bir suyla yıkadıktan sonra küçük bir pansuman yapın. Merak etmeyin, birkaç güne iyileşecektir. Fiziksel yaralar kapanır da ya diğeri? Tura. Şans işte. Bazen kaybederiz.